Evet arkadaşlar, bir hafta sonu daha karşınızdayız. Eylül ayına girmiş bulunuyoruz. Umarım bu ay düzeltmelerin olup tekrar yukarı devam ettiği ay olur. Çöküşe geçmez. Evet. Bu hafta 21 tane hisseyle karşınızda olacağım. 21 tane hissenin grafiğini çizip trend çizgilerini söyleyeceğim. 7 tane video çekeceğim. Kanalımdan takip edebilirsiniz. Evet, ilk karşıma çıkan hisse Adel Kalemcilik. Adel. Adel'e daha önce bakmamışız. Şöyle bir çanağa doğru gidiyormuş gibi görünüyor. Şöyle Ocak'tan itibaren. En yüksek 34.88'de kapatmış. 34.88'de şöyle gördüğünüz gibi bir direnç olmuş. Direnci düşmüş, geri direnci değmiş, geri düşmüş. Kapanışı 33.86 ile yapmış. 34.88 üzeri kapanışlarda 36.42. Bakın burası buradaki direnç. Aynı zamanda buradaki direnç, yani şuradaki dirençleri yeri 36.40 civarlarına falan denk geliyor. 34.88'i geçerse 36.40, 37.80 ve 42'lere kadar bir yolculuğu olabilir diyor Adel'in grafiğinde. Eğer 34.88 altı kapanışlar yaparsa 28.56'lara kadar bir geri çekilme olabilir diyor Adel'in grafiğinde. Evet, Alarko Gayrimenkul ile devam ediyoruz. Alarko Gayrimenkul'e 16 Ocak'ta bakmışız. Yani yaklaşık 8 ay önce, 7,5 ay önce bakmışız. 7,5 ay önce baktığımızda şunu silelim. Bakın burada demişiz ki buralara kadar gelebilir ki Nisan'da, yani 3 ay sonra buradaki grafiğin en üst noktasını görmüş. Daha sonra düşüşe geçmiş. Düşüşe geçeceği yerlerde buralar bir direnç noktası, destek noktası olabilir demişiz. Bu destek noktasından yukarı yönlü tekrar hareketine devam etmiş. Grafikte herhangi bir bozulma yok. Ben sadece araya yeni trend çizgileri ekledim. Yorumlaması daha kolay olsun diye şurayı şuraya ekledim. Burada gördüğünüz gibi buradaki destekten yukarı hareketini yapmış. Şimdi baktığımız zaman önce tarihimizi güncelleyelim. Baktığımız zaman bu ara trend çizgisi çektiğim yerde bir dirence takılma hareketi olmuş. Hemen direnci neymiş onu görelim.
Yani 39.88 olarak karşımıza çıkıyor. Zaten 39.90'da direnç noktası olarak görünüyor. Hemen öyle yapalım. Evet, 39.90 bir direnç noktası olarak karşımıza çıkmış. 39.96 kapanışlarda 34.90'lara kadar bir geri çekilme yapabilir. 39.90 üstü kapanışlarda da gitmek isteyeceği nokta yaklaşık olarak 47.30'lar olarak karşımıza çıkıyor. Yani buradaki daha önce birinci, ikinci direnç noktası olan geçmeye çalıştı ama geçemedi. 47'lere tekamül ediyor. Eğer 39.90'ı geçemezse 34.90'lara kadar geri çekilme olabilir demiştik. 34.90 altındaki kapanışlarda da buradaki kuvvetli destek noktası olan ilk destek noktası olan 31.68'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor Alarko Gayrimenkul'ün grafiğinde. Evet, Anadolu Sigorta ile devam ediyoruz. ANSGR. ANSGR'ye baktığımız zaman buradan güzel bir ivmeyle yükselişini yakalamış, yukarılara kadar çıkmış. Çıkışı devam eder mi etmez mi onu göreceğiz. Şöyle bir hareket yapmak isteyebilir. Eğer yapmak isterse 8.49 direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Kapanışı da 8.49'da yapmış. 8.49 üstü kapanışlarda 9.17 ve 10.04'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. 8.49 altı kapanışlarda ilk destek noktası 7.87. Orada buradaki düşen grafiğindeki denk gelmek isteyebileceği yer. 7.87'nin altındaki kapanışlar 7.46 ve 6.62'lere kadar karşımıza çıkıyor. Buradaki 7.46 direnci ve desteği, bakın buradaki <clears throat> destek ve direnç noktasına olan kuvvetli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor Anadolu Sigorta'da. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.